Salat ve selam peygamberlerin en kıymetlisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Hamet-i seyyid reis ahi Recep Tayyip Erdoğan Çok değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Reis-i Cumhuriyya Yüce Türkiye'nin Cumhurbaşkanı اتمنى لكم دوام الصحه وموفور العافيه sözlerimin başında sizlere sağlığınızın ve afiyetinizin devamını dilediğimi ifade etsem. اساده الحضور الكريم çok değerli katılımcılar. بدايه كل العام وانتم بألف خير

alemine hayır ve bereketle yaşatsın diyorum. Müşarakati el yevm tuakkid ala el alaka tarihiyya beyni Libya ve Türkiye ve şe'b Bugün burada bu etkinliğe katılıyor oluşum aynı zamanda Türkiye ve Libya arasındaki derin tarihi bağları Türk halkıyla Libya halkı arasındaki köklü birlikteliği vurgulamaktadır. Kema uşidu bitevr devrikum elham ve râid fi bina Türkiye hadîte. Yine aynı bağlamda modern Türkiye'nin kurulum aşamasındaki rolünüzü de vurgulamak isterim. Ve تقدم نموذج الناجحه Türkiye bugün başarılı bir devlet modelinin en güzide örneğidir. Ve تقدر milletine, على gerçek شعبها وناسها eden ووطنها. Türkiye modelini tudem gerçek anlamda hizmet eden bir Türkiye modelini görmekteyiz. واهنئكم بدخول تركيا نادي دول الطاقة النووية في العالم من خلال محطة أكيو التي قمت بافتتاحها مؤخرا. Sayın Əmina xanım, hörmətli və əziz dostlar. Qardaş ölkədə Qardaş ölkədə yenidən olmaqımla çox məmnunam. Sizə Azərbaycan xalqının səmimi salamlarını gətirmişəm. Bir yıl önce Teknafest Festivali Bakı'da geçirilmiştir. Ve aziz kardeşimle beraber biz Teknafest'te iştirak etmiştik. Bugün ben buradayım. Bir de bunu gösterir ki Türkiye ve Azerbaycan her zaman bir yerdedir. Türkiye ve Azerbaycan dost, kardeş, ülkelerdir. <laughs> Eyni zamanda iki yıl bundan önce Şuşa bəyanaməsinin imzalanması ilə Türkiyə və Azərbaycan rəsmi müttefik oldular. Bu tarixi bəyanamənin Qarabağın tacı olan Şuşadan imzalanmasının xüsusi önəmi var. Şuşa Azərbaycan xalqının əziz şəhəridir, tür dünyasının əziz şəhəridir və Şuşanın İşhaldan azad edilmesi neticesinde Azerbaycan öz toprak bütünlüğünü berpa etmiştir. Türkiye onun cumhurbaşkanı kardeş Türk halkı daim bizim yanımızdaydı. İkinci Karabağ Savaşı'nın ilk dakikalarından son dakikalara kadar Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizim yanımızdaydı. Onun açıklamaları onun mesajları bir Azərbaycanı Azerbaycan'ı desteklemişti. O söylemiştir ki Azerbaycan tek değil, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır ve bu bize elave güç verdi, elave ruh verdi. <laughs> Türkiye son 20 yıl ərzində büyük ve şerefli yol geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanının liderliğiyle Türkiye dünya çapında söz sahibine çevrilmiş bizim bölgemizde barışın istikrarın güvenliğin garantörüdür.